Merhaba arkadaşlar, kanalıma videoma hoş geldiniz. İsmim Yağmur. Umarım hayatınızda her şey yolunda ilerliyordur ve istediğiniz şekildedir. Bugün deste seçmeye bir açılım yapmayacağım arkadaşlar. Kolektif bir açılım yapılacağım. Ve eril dişil üzerine yapmaya karar verdim. Eril ne anlatmak istiyor ve dişil ne anlatmak istiyor şeklinde olacak. Önce erillerle başlayacağım. Daha sonra da dişiler olarak devam edeceğim. Deste seçmeli olmayacak dediğim gibi kolektife bir açılım yapmak istiyorum. İsterseniz yavaştan başlayalım arkadaşlar. Önce bir eril enerjiye bakalım. Eril aslında gerçekten dişile ne anlatmak istiyor? Bir buna bakalım arkadaşlar. Daha sonra da dişilin ne anlatmak istediğine bakacağım. Çok fazla kart düştüğü için almıyorum. Evet, şöyle iyice bir karıştıralım. İsterseniz buraları atlayabilirsiniz arkadaşlar. Dinlemek istemezseniz. Zaten dinlemek değil de yani hiç beklemek istemezsiniz demek istemiştim. Bu arada videoları beğeniyorsanız kanalıma abone olursanız çok mutlu olurum arkadaşlar. Alma verme dengesi açısından da bir katkınız olmuş olur. Beni de mutlu etmiş olursunuz diyorum. Hadi başlayalım şimdi. Bakalım eriller gerçekten dişileri ne anlatmak istiyor? Bakın değnek sekizisi. Direkt bir iletişim ihtiyacı zaten. İletişimle ilgili bir konu var burada. Direkt iletişimleydi zaten. Kule. Güç. Kılıç beşlisi ve kılıç üçlüsü geldi. Bakalım eriller dişilere ne anlatmak istiyorlar? Burada bayağı konular çıkacak gibi hissettim <laughs> arkadaşlar şimdiden. Asilanta geldi. Kız çocuğu. Sunit. Efrat. Dare. Oo, 3 farklı erkek enerjisi geldi burada. Sunit, Ebrat ve Dare geldi arkadaşlar. 3 farklı eril enerji var. Hadi bakalım. Baskılama, yavaşlama, bilinç, geçmişte yaşamak ve politika. Arzu, merhamet ve yapmak. Ve bir tane mesaj kartı gelsin size. Bu kişilerden, erillerden bir mesaj alalım.
Evet, hadi başlayalım arkadaşlar açılıma. Toprak Şövalyesi ile başladık. Bu kişiden size gelen mesaj. Örgütlenmiş, sorumlu ve destekleyici dedi. Şimdi erillerden dişillere gelen mesaj. Toprak Şövalyesi, Tılsım Şövalyesi, toprak enerjisiyle geldi eriller. Bunu söylemek istedi. Burada resmedilen kadını görüyorsunuz arkadaşlar. Ve elinde tılsımı o kadar sıkı sıkı tutuyor ki ve arkasında da çok güzel bir bahçenin olduğunu görüyoruz. Ama bakarsanız bu resimdeki kadının yüzünde biraz kaygı da var aslında. Sanki maddi olarak bir şekilde tatmin, çünkü çok hoş bir bahçesi var. Elinde tılsım da var ama yine de bir şeyler belki de eksik gibi hissediyor olabilir. Bir de burada yaprakların sonbahar olduğunu da görürsünüz arkadaşlar. Sanki biraz daha solmuş gibi. Aslında bahçe çok canlı ama benim buradaki bu sonbahar renklerini çağrıştırdım. Şimdi eriller dişilleri belki de herhangi bir konu açısından çok da tatmin edilememiş görüyor olabilirler. Bunu söylemek istiyor olabilirler. Ya da şunu da söyleyebilirler tabii ki Toprak Şövalyesi ile beraber. Aslında topraklar şövalye olarak geldiği zaman bir şekilde harekete geçme enerjisi verir ama topraklar bu konu çok yavaş da kalır arkadaşlar. Ama en azından diyor ki bu kişi, ben sana değer veriyorum. Bak en değerli düşündüğüm şeyi sana veriyorum diyor. Ve sen bu kadar bahçenin güzelliğinin içerisinde hala kaygılı bir enerjidesin. Ben bunu anlayamıyorum diyor. Çünkü burada eriller dişillere aslında toprak enerjisi geldiği için değer verdiğini, kendisi için kıymetli olan bir şey yaptığını, birazcık sadece belki de yavaştan alabilir bu kişi. Ama sanki dişileri de bir açıdan da tatmin edemediğini düşünüyor olabilirler. Hadi başlayalım arkadaşlar. Şimdi eriller ne anlatmak istiyor? Dişiler ne anlatmak istiyor? Konumuz buydu. Zaten direkt iletişim kartıyla başladık. Burada benim dikkatimi çeken 3 farklı eril enerji formu geldi. Şimdi bunları birazdan detaylandıracağım arkadaşlar. Ama baktığımda genel itibariyle bazı toksik durumlar da var. Kule kartı geldi çok net. Bazı bitişlerden bahsedebilir. Ben buranın biraz ağır enerjisi olduğunu ya da erillerin biraz baskı altında kaldığını görüyorum. Şimdi güç kartıyla beraber aslan enerjisi çok net geldi arkadaşlar. Bunu söyleyebilirim. Onun dışında çok net bir spesifik bir enerji görmedim. Ama hava da var, ateş de var dediğim gibi. Burada çok fazla su enerjisi görmedim. Şimdi başlayalım. Değnek sekizlisiyle başladı. Asiranta ve baskılama. Şimdi Asiranta iyi bir kadından bahseder. Temiz ruhlu bir kadından bahseder arkadaşlar. Ama ailenin girmesi, bazı insanların müdahalesiyle bu kişi üzülen bazı durumlar olabilir. Üzüldüğü bazı noktalar olabilir. Zaten eril de bundan bahsediyor. Ne anlatmak istiyor? Aileden birisi yüzünden araya birileri girdiyse ve çift arasında, ikiniz arasında bir sıkıntı yaşandıysa ben Çok kendimi baskı altında hissediyorum. Bir tarafta ailem, bir tarafta sen varsın diye olabilir. Şimdi burası tabii ki kolektif bir açılımdır. Kimisi evli olabilir, bekar olanlar olabilir, ilişkisi olanlar olabilir. Her türlü durum olabilir. Eğer evliyseniz arkadaşlar ve evliliğinizde erillerin ailesinden birilerinin müdahalesinden dolayı eril kendisini çok fazla baskı altında, tabii ki sizin üzüldüğünüzü düşünüyor ama emin ol ben de baskı altında hissediyorum dedi. Eğer böyle bir durum yoksa, yani evli değilsiniz ama ilişkiniz vardır ya da bir ilişki niyetiniz vardır bu kişiyle. Yine bu kişinin kendi ailesinde aşamadığı bazı engeller olabilir, bazı müdahaleler olabilir, belki fazlaca annesine bağlı olabilir. O yüzden de kendisini baskı altında hissedip yine sizi üzmüş olabilir. Veya üzüldüğünüzü düşünüyor olabilir. Yani burada aile olmasa bile iki arada derede kendisini baskı altında hissettiği bazı durumlar var. Bakın kule, kız çocuğu ve yavaşlama kartı çıktı. Şimdi burada kule ile beraber eril ne anlatmak istiyor? İlişki bitmiş olabilir arkadaşlar. Veya bitme aşamasına gelmiş olabilir. Çok yavaşlayan, biten bazı belki de ilişkinin masumluğu kaybolmuş bile olabilir. Bunu düşünüyor olabilir. Şimdi kulenin üzerine bir kart seçmek istiyorum ve yavaşlamanın da üzerine bir kart seçmek istiyorum. Tam olarak kuleden neyi bahsediyorsun? Şeytan kartı geldi. Bakar mısınız? Yavaşlamanın üzerine asılan adam seçiyorum arkadaşlar. Şimdi burada kule ve şeytan arkadaşlar. Ben çok net bir enerji gördüğüm için onu söyleyeceğim. Zaten hissetmiştim ama şeytan da bunu birazcık daha doğrulamış oldu. Bakın burada bir kılıç üçlüsü var zaten. 3 farklı eril enerji formu geldi. Bir kılıç beşlisiyle beraber zaten rekabet, kıskançlık, başka insanların varlığı dedim. Şeytan zaten üçüncü bir kişinin varlığından bahseder. Arkadaşlar aldatma, aldatılma mı oldu? Eriller ne anlatmak istiyor? Bakın 3 farklı erkek gördüğü için sizin hayatınızda, çevrenizde sizin aklınızı karıştıran birileri olabilir. Eriller bunu düşünüyor olabilir. O yüzden de çok ciddi kıskançlık enerjisi çalıştırmış olabilirler. Hatta ayrılma aşamasına gelinmiş olabilir. Eğer burada 3 farklı kadın olmuş olsaydı derdim ki eriller belki de hayatlarında başka birileri olduğu için bunu yapıyor. Ama burada eril enerjinin destesinde eril enerji fazlalığı geldiği için sizin hayatınızda unutamadığınız, belki bu kişiden önce bir ilişkiniz vardı, onu unutamadığınızı düşünüyor olabilirler ve bunu kıskançlık yapıyor olabilirler. Ya da belki çevrenizde, iş hayatınızda birisi var ve bu kişiyle ilişki yaşadığınızı düşünüyor olabilirler. Ya da o kişiden beğendiğiniz ama politik davrandığınızı, hiç kimse yokmuş gibi davrandığınızı düşünüyor olabilirler. Ya da zaten siz bu kişiyle ayrılmış olabilirsiniz arkadaşlar. Burada kule var zaten.
Ayrıldığınız için de acaba hayatınıza birisini mi aldınız? Seçenekleriniz çok mu? Bunları düşünüp çok da fazla kıskançlık yapıyor olabilir. Ve sürekli geçmişte düşünüp bunları kafada kuran birisi de olabilir. Zaten ilişkinizdeki olay da en temelde kıskançlıklar üzerine kurulduysa bu kişi kafada çok fazla, özellikle son zamanlarda kuşku enerjisi fazla çalıştırıyor olabilir. Burada bir de arzu kartı görüyorum ben. Bu kişinin belki de bazı tensel, libidosal durumları da çok çok yüksek olabilir arkadaşlar. Bunu da söyleyeyim. Ama burada sizinle alakalı ne söylemek ister? Güç kartı, sünnet ve bilinç. Yani bu kişinin üzerine çok fazla bir etkiniz olduğunu düşünüyor olabilir. Ama araya giren başka insanlar varsa bunları şu anda bu kişinin ben hazmedemediğini görüyorum. Çok ciddi kıskançlık enerjisinde ilişki çok fazla yavaşlamış, bitmiş, hatta bitme aşamasına gelmiş olabilir. Burada süreç belki de toksikleşmiş olabilir. Bir şeyler yapılmış, eksik yapılmış, olmamış, oldurulamamış, eril bunları çok fazla düşünüyor olabilir. Ama ben burada işin içinden çıkamadığı bazı durumlar olduğunu görüyorum. Ama şey de diyemeyeceğim arkadaşlar. Bakın bu zaten Asira'nda gelmişti. Yani sizin iyi bir insan olduğunuzu düşünüyor. Burada sen haksızsın, sen hatalısın, bütün suç sende diyen bir eril de yok. Onu da söyleyeyim. Burada bazı toksik yanlış şeyler var. Peki burada 3 tane farklı eril enerji çıktığı için bunlar neyle alakalı geldi? Üçüncü kişiler olduğu için mi, farklı bir amacı var mı diye bir seçmek istiyorum. Değnek kraliçesi. Ateş etkisi çok fazla geldi. Aslan, yay, koç etkili olabilirsiniz. Bakın yine bir ölüm kartı geldi. Arkadaşlar siz bu kişiden ayrılmış olabilirsiniz. Bitmiş bir ilişki için dinliyor olabilirsiniz veya bitme aşamasında da olabilir. Oo, çok toksik enerjiler geldi burada arkadaşlar. Aziz kartı da desteğin altında. Ailesel farklılıklar, dil farklılığı, yol, şehir, mesafe farklılığı olabilir. Şimdi burada değnek kraliçesi olan kişi siz olarak görünüyorsunuz bu kişi tarafından. Sizi çok çekici, çok cazibeli bir kadın, çok etrafında talibi olan, nasıl olsa çok güzel, çok çekici bir sürü insan vardır, hatta konuştuğu, görüştüğü niyetinde olabilir. Yine değnek kraliçesi kendinden çok emin bir kraliçedir. Değnek enerji, yani ateş enerjisi sonuçta, aslan, yay, koç enerjisi. Kendini beğenen, yönetmeyi de seven bir tarafınız olabilir. Ama bitti diyorsunuz. Yani eril diyor ki beni kesinlikle bitirdi. Çünkü burada eril de bir şeyler yanlış yapmış arkadaşlar. O yüzden sizi yüzüğü suçlayamıyor bakın. Yani sen hatalısın diyemiyor. Evet bu çok canı yanmış olabilir ama kendisi de can yakmış burada. Yani tamamıyla suçu sizde bulamadığı bazı taraflar var. Sizin haklı olduğunuz taraflarını da biliyor zaten. Çünkü siz iyi bir insansınız. Belki de olduğu gibi her şeyi yaşayan bir insansınız. Yani olduğu gibi derken doğal bir şekilde neyse o olan lafı eğip bükmeden davranan birisi olabilirsiniz. Gerçekten burada iyi niyetlerle yaklaşılmış olunabilir ama bu kişinin yaptığı bazı yanlışlardan dolayı da siz şu anda başka kişileri de hayatınıza alma durumundasınız. Sonuçta hayat devam ediyor. Bu kişi de bunu da düşünüyor ama yine de hazmedemiyor bu durumu. Eğer aranızda bir çocuk mevzusu olduysa Bununla alakalı da bir yavaşlama söz konusu. Bu çocuk neyle ilgili olabilir diye bir soralım arkadaşlar. Belki de çocuk sahibi olmak istediniz ama bu kişi istemedi, yapmadı ya da onunla ilgili bir sorumluluk almadı. Yani ben burada sanki bu kişinin zaten bakın Toprak Şövalyesi gelmişti. Acaba ciddiyete mi almadı? Ciddi ilişkiden mi kaçtı? Siz bunu beklerken ve bu kişiyi tatmin edemediğinizi düşünürken sebep bu da olabilir. Belki evlenip çocuk sahibi olmak istediniz ama bu kişi yavaştan, ağırdan aldı. Sonra da baktı ki siz ilerletemiyorsunuz, ayrıldınız. Sonra da pişman olmuş olabilir. Hatta şunun hayalini bile kuruyor olabilir. Eğer evli değilseniz tabii ki. Keşke evlenseydik, işte ben çocukların annesinin olmasını isterdim gibi. Ama artık iş işten geçmiş arkadaşlar. Eril de bunun farkında. Evet, şimdi eriller bu şekilde konuştular. Bir de dişileri konuşturalım bakalım. Dişiler ne anlatmak istiyor? Bir de dişilere bakalım. Eriller bayağı <laughs> toksik durumlar, biten bazı süreçlerden bahsetti. Bakalım dişiler ne söyleyecek? Hadi başlayalım şimdi dişilere. Dişiler ne anlatmak istiyor? Kupa yedilisi. Değnek ası. Yıldız. Kupa şövalyesi. Ve büyücü. Dişiler çok güzel konuşuyor. Hadi bakalım <laughs> nasıl detaylandıracağız şimdi burayı. Deste. Anahtar. Valide. Turan. Yatağan. Şu kart da gelmek istedi. Bunu almak istedim. Ariman. Sabır. An ve an. Yoğunluk. Anlayış ve suçluluk duygusu. Merkezde kalmak. Birlik. Aptal yürek. Bir tane kart kendisini attı. Bunu da almak istiyorum. Tek uçluluk. Şöyle yapalım biraz daha.
Bir tane mesaj gelsin. Aa, yine aynı mesaj geldi. Her iki taraftan Toprak Şövalyesi mesajı geldi. Desteği de bayağı bir kardım aslında. <laughs> Demek ki her iki taraf da birbiriyle ilgili aynı şeyi, aynı duyguları hissediyor. O yüzden tekrar bunu açmak istemiyorum arkadaşlar. Hem eril hem dişil sanki ilişkiyle alakalı bazı değerler, bazı emek vermek, ilişkinin ciddiyetiyle ilgili durumları sorguluyor olabilir. Hadi başlayalım. Peki, dişil enerji, eril enerjiye aslında ne anlatmak, ne söylemek istiyor? Şimdi ben dişil enerjiyi şöyle gördüm arkadaşlar. Dişil enerji diyor ki ben artık kendi merkezime kalmak istiyorum. Merkeze kendimi almak istiyorum. Ben artık birçok olaydan, durumdan, insandan sıkıldım. Ben bu hayatı <laughs> diğer insanları mutlu etmek için çabaladım ama artık kendimi mutlu etmek istiyorum. Merkezde ben varım. Eğer beni mutlu edersen, bakın burada bir aslında söz var ama bu kişi hiç oraya bakmıyor bile. Eğer beni mutlu edersen veya bir şekilde benim hayatımı kolaylaştırırsan evet hayatımda olabilirsin ama eğer olmazsan ben hayatımda kimseyi de istemiyorum. Kendi merkezimdeyim ve kendim nasıl istiyorsam hayatımı o şekilde yönlendirmek istiyorum. Burada bakın yıldız, siz bu enerjiye geçtiğinizden beri kendinizi çok iyi hissediyor olabilirsiniz. Çok yıldız kartında ortamda bulunduğu herkes tarafından beğenilen, dikkat çeken, çekici ve tüm çıplaklığıyla aslında olan birisi olduğu için de gizlisi saklısı olmayan, bildiği ne varsa aktaran, yaptığı işle, duruşla insanların ilgisini, dikkatini çekebilen, ortamda parlayan, kendi merkezinize kalarak kendi enerjinizi, frekansınızı çok fazla yükseltmiş olabilirsiniz. Dış görünüşünüzü değiştirmiş olabilirsiniz. Belki de herkes size ya sende bir haller var, çok hoş görünüyorsun, iltifat ediyor olabilir arkadaşlar. Burada dişil enerji şöyle bir karar vermiş. Ben çok fazla sabrettim. Bekledim, sabrettim, emek verdim, çabaladım. Burada sabır kartı toprak elementinin de aslında burada bir de ay fazla da var görüyorsunuz arkadaşlar. Çok uzun zaman diliminden de bahseder sabır kartı. Bekledim. Neden bekledim? Dört dörtlük olsun ilişkimiz. Her şey iyi ilerlesin diye bekledim. Bekledim, bekledim. Ama kupa yedilisi geldi arkadaşlar. Benim kafam hep karışıktı. Yani bir şeyler iyi olsun diye bekledim. Ama beni o kadar belirsiz, o kadar karmaşık, o kadar ilişkinin ne yöne gideceğini bilmediğim bir halde bıraktın ki ben ilişki boyunca hep bazen olumlu, bazen olumsuz ama hep belirsiz bırakıldım.
Hangi yöne gideceğimi bilemedim ve sabrettim, bekledim. Belki ilişki gerçekten dört dörtlük olur diye. Çünkü diyor dişiller, eriller gerçekten güzel şanslar, fırsatlar vermiş olabilirsiniz. Kalbinizin anahtarını vermiş olabilirsiniz. O sürekli onu düşünmüş. Hatta burada bakın aptal yürek. Yani duygular o kadar yoğunmuş ki dişillerde. Ben diyor her şeyimi diyor sana göre ayarladım. Her şeyimi diyor sana göre, yolumu sana göre çizdim. Merkezimi seni aldım. İlişki için çok sabrettim. Bazı şeyler iyi olur diye bekledim. Kalbimin anahtarı sen değil zaten diyor. Yani ben sana çok güzel şanslar, çok güzel fırsatlar da verdim. Ama burada artık dişil şunu anlamış. Evet, ben bunu yaptım. Çok fazla çabaladım. Sabrettim. Ama sen ne yaptın? Bakın. Eğer evli olduğunuz birisi için dinliyorsanız, işin içerisinde annesi karışmış, teyzesi karışmış, yaşça büyük biri de karışmış olabilir. Onların o yoğun enerjisi, baskın enerjisi sizin aslında yıldız olmadığınızı veya bir şekilde kendinize kötü hissettirilmiş, fedakarlık yapmak durumunda kalmış. Ama ben ne için çabalıyorum diyorsunuz günün sonunda. Yani ben tamam sevdiğim insan için her şeye katlanırım, okey ama ben ne olacağım? Yani ben kendimi bu ilişkinin neresinde göreceğim? Ne olacak? Eğer evli değilseniz de yine ben bu kişinin kendi ailesi tarafından etki altında kaldığını veya kendi çevresinde bazı insanların etkisi altında kaldığını görüyorum arkadaşlar. O yüzden de belki de hep anlayış gösteren sizdiniz. Hep anlayış, hep sabır gösteren, hep duygularınız çok yoğun olduğu için erillere bekleyen, sabreden tarafta sizdiniz. Büyücü kartı. Burada iletişim anlamında da bazı yatağın kartı da gelmiş. Belki de dişil enerji şunu da yapmış olabilir. Eril enerjinin canı sıkkın. Ona çok güzel şen şakrak konuşmuş, enerjisini yükseltmiş, maddi manevi destek olmuş, en zor zamanında ona destek çıkmış birileri olabilirsiniz. Maddi manevi hiç fark etmez. Siz yaptınız ama sizin belki de en çok ihtiyacınız olduğu anda o yoktu. Diyorsunuz ki yani ben bunları nasıl yaptım? Tamam sevdim, çok sevdim. Burada dişi bunu da söylüyor zaten. Sevdiğim için her şeyi yaptım. Hatta sevmekten gözüm kör oldu. Belki dönem dönem etrafınızdaki insanlar size tavsiye veriyor olabilir ilişkinizle alakalı. Onları da dinlememiş olabilirsiniz. Ama burada bir suçluluk duygusu var. Kendinizi merkeze almadığınız için, kendinizi yıldız gibi hissettirmediğiniz için veya kendinizi böyle hissedemediğiniz için ben dişil enerjinin gerçekten pişmanlık enerjisi içerisinde olduğunu görüyorum. Çünkü böyle yaptıktan sonra çok değerli, çok kıymetli hissettirilmemişsiniz arkadaşlar. Bakın valide kartı geldi burada. Ama çok yoğun bir duygu var mı? Var. Çok yoğun çekimler hissetmişsiniz. Kendi merkezinize o kişiyi de almışsınız. Zaten burada bakın bir tek uçluluk kartı da var. Hayatınızı, hayallerinizi bu kişiye göre şekillendirmiş dahi olabilirsiniz. Ama günün sonunda bunun aslında çok güzel başlamış ama günün sonunda bunun yanlış olduğunu suçluluk duyarak hissediyorsunuz. Burada bakın yatağın kartı da geldi. Dedi ki tehlike söz konusu. Senden intikam almaya çalışacaklar. Büyük kavgalar, sivri kelimeler, kardeş kavgası da dedi. Böyle durumlarda yaşanmış olabilir. Buradaki ilişkiyle alakalı, erille alakalı.
Dişiler de bundan bahsetti. Peki. O zaman şunu soralım. Farkındaysanız dişiler ben hayatım birisi aldım birisini aldım demedi. Yani sizi ne kadar sevdiğinden ve bu ilişki için ne kadar sabrettiğinden, fedakarlık yaptığından bahsetti. Başka kimseden bahsetmedi aslında, bir üçüncü kişiden. O zaman şöyle bir şey yapalım. Eril ve dişil her iki tarafında ortak geleceğinde ne olabilir? Yakın vadede ne yaşayabilirsiniz? Bir de buna bakalım. İlişkisi bitenler de tabii ki dinleyebilir arkadaşlar. Yakın vade içerisinde, çok uzun vadeyi sevmiyorum ben. Yakın bir vade içerisinde aranızda eril ve dişilin arasında ne yaşanabilir? Denge kartı attım. Kupa kralı geldi. Değnek kralı geldi. Demek ki ben burada farklı iki eril enerji gördüğüm için özellikle dişilerin hayatında seçenekler olduğunu da görüyorum arkadaşlar. Değnek onlusu ve kupa onlusu. Belki de gerçekten hayatınıza yeni birisi var. Onu tanıma aşamasında olabilirsiniz. Ona şans vermek istiyor olabilirsiniz. Bulutlar, kalem, kitap, İsfahan, ağaç ve kalif. Peki şu iki eril enerjinin ben bir kupa ikilisi, değnek dokuzlusu geldi. Ben yakın bir zamanda, yakın vadede aranızda neler yaşanabilir diye baktığımda arkadaşlar burada özellikle dişil olan taraf. Bakın değnek dokuzlusu resmi diyorsunuz. Neden dişil olan taraf dedim? Çünkü zaten burada iki farklı eril enerji var. Ama dişil olan taraf kendi güzelliğinin, kendi başarısının farkında, belki de kendisi eğer çalışmıyorsanız çalışma hayatına atılacak olabilirsiniz. Eğer iş hayatınız varsa daha da fazla iş hayatınızda başarı sağlayacak olabilirsiniz. Kendi yalnızlığıyla da çok mutlu olan, tek başına kendi kendine yetebilen, belki de bu süreçlerde bunu öğrenmiş olabilirsiniz. Bu ruh halindeysiniz. Ve siz bu ruh halinde olduğunuz için arkadaşlar bakar mısınız? Hayatınızda hem dinlediğiniz eril enerji de olabilir ama bir farklı eril enerji daha var. Sanki iki kişi arasında kalınacak olunabilir. Ve siz gerçekten de şunun farkındasınız. Seçenekleriniz olabilir ama sizinle alakalı sizi gerçekten en çok değerli hissettiren, en çok seven kimse ona şans verme gibi niyetiniz olabilir. Zaten hali hazırda hayatınızda birisini de almış olabilirsiniz. Ve bu ilişkinin ciddiyete doğru gideceğini de görüyorum ben. Ağaç ve kalif kartı geldi. Belki de eril enerjilerle karşılıklı yüz yüze gelip konuşmalar olunabilir. Açık açık her şeyi konuşacak olabilirsiniz. Eğer zaten ayrıldığınız birisi için dinliyorsanız belki de o kişi de değişmiş bir şekilde sizin karşınıza çıkabilir arkadaşlar. Onu da belirteyim. Yani burada evet yeni bir aday da var ama sanki eril enerji yaptığı şeylerin farkına varacak ve aranızdaki olumsuz süreçte dağılabilir bir ihtimal, bu da olabilir.
Ama ben daha çok sanki sizin yeni adayla ilerleyeceğinizi görüyorum. Bu destede böyle enerji çok net çıktı ve çok güzel enerjiler var bakın arkadaşlar. Yani o kadar olumsuzluk, o kadar negatif durumlardan sonra hayatınızda yeni kapılar, yeni durumlar, seçenekler olacak olabilir ve kitap kartı ile beraber de bunu zaten siz şu anda içsel olarak da hissediyor olabilirsiniz. Burada ağaçla beraber köklü bir ilişki, bir yuva durumları da var. Böyle durumlarda planlarınız dahilinde olabilir demek istiyorum. Evet arkadaşlar, bu açılımın da sonuna geldim. Eğer desteler, pardon, <laughs> açılıma uyumlandıysanız, deste seçme değil ama pardon, uyumlandıysanız yorumlar kısmına belirtebilirsiniz. Videoyu beğendiyseniz kanalıma abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. Bireysel danışmanlıklar için de Instagram hesabından bana ulaşabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın arkadaşlar.